Siz Türkiye istiklal aşkını veren Kara Fatmalarım, Nene Hatunlarım, Yalnız Efelerim, siz ya istiklal ya ölüm diyen Antepli Şahinlerim, Sütçü İmamlarım, Hasan Tahsinlerim, şehit onbaşılarım, siz tarihi yapan
Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Meydanlarda birlik olmaya geldik. Meydanlarda birlik olmaya geldik.
Bayrakları kaldırıyoruz havaya. Bayrakları kaldırıyoruz havaya. Haydi Almanya! Göster kendini.
Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı, halk düşmanı boğdu. Sen de düşmana yetmez. Yansın meşalemiz cehalete karşı. Yansın meşalemiz modern, çağdaş, laik, tam bağımsız Türkiye için. Yansın meşalemiz aydınlık, mutlu günler için.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekilim Sayın Aliye Timisi Erseven, Cumhuriyet Halk Partisi Onursal Başkanım Sayın Mehmet Yıldırım, İYİ Parti ve Saadet Partisi'nin kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli başkan ve temsilcileri, inanç kuruluşlarının kıymetli başkan ve üyeleri, basınımızın kıymetli emekçileri, bizlere her yıl olduğu gibi bu yılda kapılarını açan Gençler Birliği Spor Kulübü'nün değerli başkan ve yönetimi, değerli misafirler ve siz sevgili gençler. Ulusal tarihimize baştan aşağı yön veren on dokuz Mayıs'ın yüz beşinci yıl dönümünü tam da Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında birlikte kutlamanın onur duyarak hepinizi bu değerli günde en samimi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yirminci yüzyılın başında yedi yüz yıllık koca imparatorluk yerle yeksan olmuş. Devletin geleceğini, milletin istikbalini İngiliz himayesine mi yoksa Amerikan mandasına mı devredilmesi konuşulurken Samsun'dan doğan güneş Anadolu'nun bahtını ve istiklalini gök, kökten değiştirecektir. Böyle bir millet esir olmaktansa yok olsun daha iyidir diyen Mustafa Kemal Paşa o tarihi kararı vermiştir. Ya istiklal ya ölüm. Samsun'da başlayan kurtuluş ve bağımsızlık mücadelesi Amasya'ya, Sivas'a, Erzurum'a, Diyarbakır'a, Antep'e, Maraş'a, Afyon'a ve İzmir'e ulaşacaktır. Haddi müdafaa değil, saddi müdafaa vardır. O saddi vatanın her yeridir. Nitekim verilen bu mukaddes mücadele dünyanın mazlum milletlerine ilham olmuş, özgürlük ve bağımsızlık için tüm mağdur ve mazlum cesaretlenmiştir. Artık kula kul olunmayacaktı. Halkı halkın seçtikleri yönetecekti. Tam bağımsızlık olmalıydı. Bu yeni yol her alanda desteklenmeliydi. Değişim olmalıydı. Adı reform, devrim veya inkılap dediğimiz altı ok etrafında vücut bulan genç Türkiye Cumhuriyeti'nin şahsiyetine uygun olarak çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırmak halkın azmi ve kararlılığıyla olacaktı. Aydınlanacak halk, cahil ve geri kalmayacaktı. Ekonomik, sosyal büyüme fen ile, bilim ile gelecektir. Sanat, bilim ile ulusun ve devletin şah damarlarında beslenmeliydi.
Çileler, sıkıntılar çekilmiştir. Kanlar dökülmüş, nice canlar düşmüştür. Çok ağır bedeller ödenmiştir. Her şey tam bağımsızlık içindi.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'dan doğan, yurdu saran bir güneştir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz onurlu geçmişimiz, aydınlık geleceğimizdir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz emperyalist güçlere karşı ulusun kaderini ve tarihini değiştiren mücadelenin başladığı, tam bağımsız Türkiye'nin temellerinin atıldığı bir zaman dilimidir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'dur, gençliktir, devrimdir. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Baden Birlik Başkanı Cengiz Yavuz'a, Saadet Partisi Almanya temsilcisi, İYİ Partisi eyalet temsilcisi, sivil toplum kuruluşları ve siz halkımıza, burada yaşayan vatandaşlarımıza yürekten saygıyla teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varız. Tabii bugün çok çok önemli bir gün. Konuşmacı arkadaşlarımız da, başkanımız da, Şükriye Başkan da önemini e, anlattılar sizlere. Aslında yüz yıl önceki yapılan, geçen sene kutladığımız yüz yıl dönüm noktamızı umarım nice yüzyıllar kutlayarak devam etmeliyiz. Tabii bunda Atatürk ve silah arkadaşlarınızı, o dönemki Osmanlı'nın gelmiş olduğu durumu ve bugünkü Türkiye'yi karşılaştırarak yapmak istiyorum. Kuşakla herhalde beşinci kuşaktayız diye düşünüyorum şimdi. Şimdiki nesil okuyan, üniversite bitiren, hem Türkiye'ye hem de Almanya'ya yararlı birer yurttaş ve vatandaş oluyorlar. Biz de Türkiye'de çok ağır, tüm dünyadaki ekonomik koşullardan da kaynaklı e, Türkiye'de de çok ağır şartlar yaşıyoruz. Bildiğiniz üzere yirmi iki yıllık bir A K P iktidarıyla e, birebir e, halen de devam eden bir iktidar yolculuğumuz var. Ama en son yapılan belediye seçimlerinde Türkiye'nin yarısını kırmızıya boyadık.
Ve bu yerel seçimler genel seçimlere doğru bizler için yılmaz bir çalışkanlık, onurlu bir mücadele olarak devam edecek ve genel seçimlerde tüm Türkiye'yi kırmızıya boyayarak iktidar olacağız. Partilerin de büyük rolü var. Çünkü Türkiye İttifakı kuruldu ve bu ittifaktan aldığımız sonuçta artık halkımız Cumhuriyet Halk Partili belediyelere bir e, ne diyelim fırsat verdi ve çünkü iki bin on dokuz seçimlerinde Ankara Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyelerinin yapmış olduğu belediye örneklerini gördüler. Halklı, halkçı belediyecilik, yardımlaşan belediyecilik ne demek? Bunlar gösterildi. O nedenle de bu seçimlerde bizleri Türkiye'nin birinci partisi haline getirdiler. Bunda tabii buradaki Türk vatandaşlarımızın da rolü çok büyük. Genel seçimlerde, yani otuz bir Mayıs seçimlerinde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir takım şeyler oldu ve kazanamadı. kırk sekize elli iki oldu biliyorsunuz. Bu hepimizde çok büyük hayal kırıklığına yol açtı. Kimse, ben biliyorum ki kendi komşularımdan, annemden, babamdan bir ay evden dışarı adım atmayan Türkiye'de moral bozukluğuyla insanlarımız, vatandaşlarımız oldu. otuz bir Mart seçimlerine sandığa gitmek istemeyen çok insanımız oldu. Ama biz tek tek kapı kapı çalışarak herkesi ikna ettik. İnanın seçim döneminde çok farklı şeyler de yaşıyorsunuz. Yani bazen sandık sorumlularınız terk ediyor, bazen sandıklarda kavga çıkıyor, sisteme girerken bir takım hatalar yapıyor. Ama bu sefer çok uzun zamandır dersimizi aldık. Aslında çok çalıştık, çok çalıştık. otuz bir Mart'ta başarılı olduk. Bundan sonra da hep birlikte daha güzel günlere doğru Türkiye'yi götüreceğiz. Karanlıktan çıkaracağız. Bütün umudumuz bu. Tabii burada gençlerimize, özellikle gençlerimize çok iş düşüyor. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Gençlik ve Spor Bayramı'nı, adı Gençlik ve Spor Bayramı, gençlere emanet etmiş.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı Lise Cumhuriyet Halk Partisi
Neden? Okusunlar, ülkülerini geliştirsinler, ülkeye faydalı olsunlar diye.
Federasyonu bir kutlama düzenledi bugün ve Ankara Milletvekili Aliye Timisi Ersever hanımefendi bir konuşma yapıyor.
Biraz önce e, buraya gelmeden önce arkadaşlarla, buradaki arkadaşlarla sohbet ediyoruz. <clears throat> Ben biraz eğitim sisteminden bahsettim. Yeni gelen Milli Eğitim Bakanı şimdi bir müfredat değişikliği yapıyor Türkiye'de. Müfredat değişikliğinde ileri gideceğimize daha çok geriye gidiyoruz.
Atatürk'ün koca bir kitapta iki defa adı geçiyor. Milli mücadele kahramanlarımızın hiçbirinin adı geçmiyor. Ee, bunları bu nesile anlatarak farklı bir nesil yaratılmaya çalışılıyor.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı Wiesloch'ta Cumhuriyet Halk Partisi Baden Eyalet Birliği tarafından organize edildi.
Bunun bilincinde olmamız lazım. Bizdeki buradaki Türkler, Türkiye'deki akrabalarınızla geçmişimizi, aile birlikteliğini, anne babayı, babaanne anneanneyi, dedeyi, dayıyı, amcayı mutlaka çocuklarımıza anlatıp bunları öğretmemiz lazım.
Bu organizasyona Ankara'dan Ankara Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Aliye Timisi Erseven hanımefendi katıldı ve konuşma yapıyor.
Yeni dönemde bunların hepsi ya işte aman babaannem ne bilecek, anneannem ne bilecek gibi e, bunları söyleyebiliyoruz.
Az önce gençlerin gösterilerini izlemiştik. Şimdi e, milletvekili
Oysa çok çok önemli.
Aliye Hanım konuşma yapıyor.
Geleneklere bağlı olmamız, onları yaşatmamız, o kültürü hep birlikte, birlikte yaşamak. Bu Almanya'da aslında daha çok yapılıyor. Türkiye biliyorsunuz daha farklı, herkes birbirinden uzak. En azından buradaki bir toplumun bugün burada olması bile çok önemli.
Bugünkü kutlamaya Saadet Partisi, İYİ Parti yetkilileri de katıldılar.
Yeniden her şeyi yaratmaya çalışıyorlar. Türk dizilerini seyrettiğinizde T R T bir ağırlıklı olarak bir Osmanlı dizisi yapıyor biliyorsunuz. Orada yeniden tarih yaratılıyor. Yani Atatürk'e düşman olanlar, ülkeye düşman olanlar bir numara olarak gösteriliyor. Atatürk ve onun etrafındaki olan askeri şura sanki ülkeye kötülük yapılmış gibi anlatılıyor. Çanakkale Savaşları'nda sanki orada savaşan askerimiz ölmemiş gibi efendim ruhlar, alemler vesaire gibi şeyler anlatılıyor. Yani çocuklarımızın kafasına farklı bir şekilde giriliyor. Zaten o kadar kötü ekonomik olarak öyle bir noktadayız ki beslenme açısından biliyorsunuz çok ciddi şekilde ekonomik zorluklar çekiyor ülkemizde bugün. E, protein alamayan çocuk sayımız çok fazla. Kadük ya da işte ne denir? Proteinden dolayı e, zihin e, açıklığı olmayan, zihinsel anlamda geri kalan çocuklarımız çok çok fazla. Aslında çok sorun, sorunumuz var. İçinizi karartmak için bunları söylemiyorum. Durum tespiti yapmak için söylüyorum.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşam böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun canım vatana. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun. Hep beraber bayraklar havaya. Mustafa Kemal Yaşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Yıldırım moderatörümüze çok teşekkür ediyorum. Şükriyeciğim canım, yüreğine sağlık canım. Hoş geldiniz. Öncelikle gençlerimiz ve tüm arkadaşlarımızı, hepinizi yürekten kutluyorum. İyi ki varsınız. Bugün, evet bugün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz o gün. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ebediyete kadar mühafaza ve müdafaa etmektir. Varlığının ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek iç ve dış düşmanların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyet müdafaa mecburiyetine düşersen ve şartların ve şartlarını düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şartlar çok elverişli mahiyette görünebilir. Bu im-, bu istiklal ve cumhuriyeti kastedecek düşmanların görünebilir. Bütün
Alkışlar, Dengar. Hey, hey! Daha canlı lütfen.
Tempo!
Buyurun efendim.
Yapar mıyız Gökhan Bey'e?
Öldüren de yoktur dilim ah. Beni öldüren de yoktur dilim ah. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi Bıçak yarasına dayanmaz oldu. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.
Bravo. Kocaman alkış lütfen.
Sağ olun, teşekkürler. Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarim gözyaşlarımı bu yağmurlar. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşlarımı bu yağmurlar. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet elde bir Başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Kocaman alkış.
Susarlar sesini boğmak isterler. Yarımdır kırıktır sırça yüreği. Çığlık çığlığa yar geceler, kardeşin duy, el oğlu duyar. Çığlık çığlığa yar geceler, kardeşin duymaz, el oğlu duyar. Çoğalır engeller, yürür gidersin. Yüreğin taşıyıp götürür seni. Nice selden sonra kumdan ötede, kardeşin duymaz, el oğlu duyar. Nice selden sonra kumdan ötede, kardeşin duymaz, el oğlu duyar.
Aradı, selamını iletti. Gençlerin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve gençlik bayramlarını yürekten kutladığını belirtti ve küçük bir hediye göndermiş. Küçük hediye çok değerli bir hediye. Ee, başkanımıza, vekilimize takdim etmemizi istedi. Alkışlarınızla hediyemizi aldık. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Yine ayrılmıyoruz lütfen. Siz, bizlerden de sizlere küçük bir hediye var. Başkanım, siz de hediyenizi takdim edin isterseniz.
Değerli konuklar, kıymetli misafirlerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Badem Birliği'mizin kendi tasarımı olan, gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün zihinlerinden altı ok fışkırıyor. Ve